Bir çocuğum vardı ama evde şu an. Hadi girelim. Arkadaşlar ben çocuğu buldum. Çok zor oldu. Bayağı her yere baktım yani. Çocuk geç. Seni paketleyeyim mi? <laughs> Paket almıyor. <laughs> Şuna alalım arkadaşlar şuna. Ve karakterlerim bunlar abi. Bunun içinde ne var derseniz bunlar abi. Buna aldığım şeyler bu abi. Evde zaten çok şey var, o yüzden çok şey almıyorum. Hemen gideceğim yani. Hadi o zaman çıkalım. Hadi. Arkadaşlar geldik. Ben şu evimi göstermek istiyorum. O yüzden hemen gidelim. Arkadaşlar şu an böyle yüklenmesini size de göstereceğim. Şu sayıyla. Bakın. Hani şu saat görüyorsunuz ya. Bakın. Ben gösteremiyorum ama yine de olsun. Şu saate bakın. İşte o saate bakıyorsunuz, tamam mı? Oradan abi ben hata göstereyim. Şu saat tamam göstermek istiyordum da kaçtı, buradaydı. İkinci bebek de geldi abi. Bu bunun içinde ama gerek kalmadı abi. Ben senin gibi oyunu bir anda korktum ama. Eşyalar yine kayboldu sandım. Böyle kayboluyor ya. Bir ağlama gözünü seveyim, korkuyorum, ne oluyor diyorum. Abi sen de. Ya bir git ya Allah. Allah'ın verdiği canla yaşıyorsun iyi ki. Neyse abi ben hemen videoyu geçmek istiyorum ama tabii öbür videomda gezdirme falan yapacağım. Sonra da o videoyu başlarım diye düşünüyorum. En son bakın 100'e kadar 100 olmuş. O yüzden görüşürüz. Dur şunu da yapayım. Hadi görüşürüz.